Arkadaşlar bu videoyu e, N Y K S öğrencisi olduğum için ne de bir başka bir şey için ne de anı kalabilmesi için bu ömrüm boyunca sizlere armağan edebileceğim bir video. Bir gün ölürsem bu videoyu tüm sevdiklerime dinletirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ama hakkımı helal etmediğim birkaç insan var yani.
Ayşe Tokyaz cinayetinin faili şimdi İstanbul'daki emniyet müdürlüğündeki Gayrettepe Şubesi'ndeki Ayşe'nin işlemlerinin bitmesi ardından şu anda adliyeye sevki gerçekleşiyor.
Şu anda İstanbul Emniyetinde ifadeleri alındıktan sonra adliyeye sevk ediliyor.
Neden öldürdünüz?
Neden yaptın? Tartıştınız mı?
Bir saniye arkadaşlar. Aç kapıyı.
Pişman mısın?
Aç kapıyı. Gir içeriye. Gir abi. Sen ar- tamam. Hazır mı? Burak.
Sen burada kal.
Diğer araçta burada çayı var. Adliyeye gidiyoruz.